Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Selat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşların üzerine olsun. Kıymetli kardeşlerim, İman en büyük nimetti. İmandan daha büyük bir nimet olamazdı. İman kalbin Allah'a teslim oluşuydu ya da kalbin Allah'a yaslanmasıydı. Kalp hakikatte Allah ile kıvamında olurdu. Kulun işi Allah'ladır diyen bilge, kalbin Allah'a yaslanmasının ifadesiydi. Ola ki kalp, gençlik yıllarında nice fanilere yaslanmış olabilirdi. Nice geçici varlıklara ram olmuş olabilirdi. Zaman geçtikçe anlardı ki yaslandıklarının hepsi gelip geçenlermiş. Sonlu varlıklarmış, sonsuzmuş gibi yaslanmaya değmezmiş. İnsan anlardı ki sınırsız dayanma, sonsuz yaslanma ancak Allah'aymış. Hayat denilen mektep zaman içinde öğrenmek isteyenlere bu hakikati çok berrak bir şekilde öğretirmiş. İman en büyük nimetti. Kuşkusuz imandan daha büyük bir nimet olamazdı. Şöyle bir soru sormuş olsaydık, imandan sonra en değerli olan nedir? İmandan sonra ameller zemininde en değerli amel nedir? Böyle bir şey sormuş olsaydık en doğru cevabı ne olabilirdi? Elbette böyle bir soruya çok yönlü cevaplar verilebilirdi. Belli boyutlarda her cevap doğruluk payı taşıyabilirdi. Ama en doğru cevap ne olabilir dendiğinde muhtemelen en doğru cevap infaktı, ikramdı denilebilirdi. İnsanın her dem sınanması söz konusuydu. İnsanın imtihanı sürekliydi. Bu imtihanı kazanmanın belirgin bir çizgisi vardı. İnsana nice nimetler verilmişti. İnsan nimetlerle donatılmış bir varlıktı. Bütün bir evren onun hizmetine sunulmuştu. En yakınından en uzağına doğru sayısız nimetlerle iç içe bir konumdaydı. Önce beden denilen muhteşem bir nimet vardı. O yüzler, o doyumsuz gözler, her bir aza, o azaların muhteşem ahengi ve uyumu. En yakınımızdaki nimetler. İmtihan en yakından başlıyordu. Bu nimete yaklaşımımız nasıl olacaktı? Aynanın karşısında cemalimizi seyrediyoruz. O güzelim yüzü, o baldan içre gözleri.
Aynanın karşısında cemalimizi seyrederken ne kadar güzelim ben. Ben bir harikayım, hatta benim gibisi yok diye mi düşünüyor ve söylüyoruz? Yoksa Allah'ım ne kadar güzel yaratıyorsun. Sen yaratmada eşsizsin, zira sen sübhansın. Ben her dem seni Sübhanallah diye kalbimde ve dilimde zikrederim diye mi düşünüyor ve söylüyoruz? Yani bütün bu güzellikleri kendimize mi mal ediyoruz, yoksa asıl sahibine mi hamlediyoruz? İşte bütün zamanlarda, hayatın bütün karelerinde imtihanın en ince çizgisi ya da en belirgin çizgisiydi. Yani Allah'ın ortağı yoktu, mülk O'nundu, cümle alem O'nundu, bütün varlıklar O'nundu, O'nun ortağı yoktu. En belirgin çizgi buydu, bilinen bir esastı bu. Ama insan bir taraftan mülk onun derken için için işi kendine yontabilirdi. Derinden derine nefsine mal edebilirdi. Bu nedenle en ince çizgi buydu. Mesela ona ortak koşmamaktı. Hiçbir varlığa ortak koşmamaktı. Ne gizli şirkin bataklığına düşmek vardı, ne de açık şirkin uçurumlarında yuvarlanmak vardı. Kul bütün kabiliyetiyle, o keskin muhakemesiyle, o derin basiretiyle öncelikle ve öncelikle şirkin her türlüsünden kendini uzak tutma çabası içerisinde olacaktı. Bir ömür boyu hep tetikte olacaktı. Kendine mal ettiği bir şey olabiliyor mu diye korkuyla, kaygıyla, yüksek bir duyarlılıkla hep tetikte olacaktı. Değilse gizli şirkin bataklığına çoktan düşebilirdi. Düşebilirdi de kendini şirkten azade, uzaklarda da zannedebilirdi. Şunu dillendiriyorduk. İmandan sonra salih ameller zemininde en yüce amel, en etkin amel neydi? En değerli amel neydi diyorduk. Cevap olarak infaktı, ikramdı diyorduk. Şunu vurgulamıştık. Kur'an-ı Kerim'deki bütün surelerde ya direkt olarak ya da dolaylı olarak infak gündeme getiriliyordu. Kur'an'ın bağrındaki en büyük gündemlerden biri kuşkusuz infaktı, sadakaydı. Nice İslam bilginlerinin, bilgelerinin ortak bir kanaati vardı. Onlar şöyle diyorlardı. Kemalata ilişkin cümle kazanımlarımız ibadat-ı taattan değildi. Sahavettendi, yani cömertliktendi. Allah'ın bize verdiğinden vermekti. Allah'ın verdiğini paylaşmaktı diyorlardı. Şunu söylemek mümkündü. Bir ilke gibi söylemek mümkündü. Ne kadar verebiliyorsan sana verilmesi de bir o kadar yükselecekti. Verdikçe sana verilecekti, sana daha çok verilecekti. İslam'da dünya ve ahiret ayrımı yoktu. İkisi bir bütün gibiydi. Biri bitince diğeri başlardı. Bu kapı kapanınca öbür kapı açılırdı. Verdiğimiz oranda bizlere verilecekti. Bunu yalnızca bu dünya için anlamamak gerekirdi. Bu dünya için anlamak, işin ruhundan kopmak demekti.
Allahu Teala nasıl dilerse orada verirdi. Ama asla karşılıksız bırakmazdı. Sen Allah'ın kullarına bir güzellik sunasın da Allahu Teala bunu fazlasıyla vermesindi. Bu mümkün olabilir miydi? Sen onun kullarını bir sevindiresindi, o seni binler kez sevindirirdi. Allah rızası için vermek ne güzeldi, ne büyük bir güzellikti. Hiçbir dünyevi kaygı taşımaksızın sadece Rabbu Teala rızasını düşleyerek vermek. Kalbin kıvamlara doğru yürümesi demekti. Sadece onun rızası adına vermek, o anlamda vermenin bilinci şu demekti. Mal onundu, mülk onundu, bütün varlıklar onundu. Ben diyeceğim bir şey yoktu. İnsan sadece emanetçiydi. Onun mülkünden, onun kullarına vermek kadar tabii ne olabilirdi? Karşılıksız vermek, Allah için vermek gönüllere huzur verir, gönülleri hoşnut ederdi. Şu olayı sizlerle paylaşmak isterim. Görevli olarak Almanya'ya gitmiştim. Yıl iki bin beş iki bin yedi yıllar arasında. İki yıl kalmıştım. Görevim imamlıktı. Stuttgart civarında görev yapıyordum. Görevimin ilk aylarıydı. Oradaki arkadaşlara sormuştum. Almanlardan Müslüman olan yok mu bu yakın çevrelerde diye. Onlar da ileriki camiye zaman zaman gelen Alman Müslümandan söz etmişlerdi. Arkadaşlara o Müslümanla tanışmak istediğimi dile getirmiştim. Onlar hafta sonu gidebileceğimizi söylediler. Hafta sonu ilerideki camiye gitmiştik. Alman Müslümanla tanışmak nasip oldu. Müslüman olduktan sonra adını Nurettin olarak ifadelendirmişti. Değişik konularda sohbetlerimiz oldu ve ben o meşhur ve klasik soruyu sordum. Sizi İslam'a çeken neydi? İslam oluşunuzun nedeni neydi? Nurettin kardeşimiz şunları anlatıyordu. Ben ve eşim öğretmeniz. Her yaz döneminde turist olarak değişik ülkelere gideriz. Hemen hemen bütün yazlarımızı bu manada değerlendiririz. İslam ülkelerine hiç gitmemiştik. Dört yıl evvel ilk defa İslam ülkelerinden Suriye, İran, Türkiye ve Afganistan'a gittik. Mevsim haliyle yaz mevsimiydi. Bu dört ülkede de ortak bir olaya tanık oluyorduk. Zaman zaman yolculuğumuzu yürüyerek yapıyorduk. Zaman zaman bisikletlerle. Yollarda giderken tarlalarda çalışan insanlar bizlere sesleniyorlardı. Yorulmuşsunuzdur, bir bardak ayranımızı için, sizler Tanrı misafirisiniz. Ya da bir dilim karpuzumuz nasip olsun, sizler Tanrı misafirisiniz. Bizlere mutlaka bir şeyler ikram etmeye içtenlikle gayret ediyorlardı. Biz hayretler içerisinde kaldık. Daha önceki ülkelerde buna benzer hiçbir olay yaşamamıştık. Bunun arkasına yatan anlam neydi? Bu insanlara ısrarla ikram duygusunu verdiren ne olabilirdi diye araştırmaya başladık. Bunlar Müslümanlardı. Olayın arkasında İslam vardı. Şuna karar verdik. İslam öğrenecektik.
Bir iki yıl araştırmalar yaptık. Sonunda yerimizin İslam olduğuna karar verdik. Güzel kardeşlerim, gönüller güzellikler zeminidir. Güzelliklere güzelliklerle girilir. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.